Galatasaray bu akşam Liverpool'u kendi sahasında Osimhen'in attığı penaltı golüyle 1-0 yendi ve gerçekten tarihi bir zafer elde etmiş oldu. Bu galibiyet en çok kime yazar diye sorarsanız bu galibiyet en çok Okan Buruk'a yazar. Çünkü son günlerde, son haftalarda en çok eleştirilen kişilerden birisi şüphesiz ki Okan Buruk'tu. Ve Okan Buruk'un en çok eleştirilen konulardan birisi, evet Türkiye Ligi'nde şampiyon oluyoruz ama Avrupa için çok yetersiz bir teknik direktör olduğu söyleniyordu. Ama bugünkü gerçekten çıkardığı takım, oynattığı oyun ve düşüncesini birebir sahaya yansıtması gerçekten Galatasaray için çok kıymetli ve gerçekten çok değerliydi ve bugünden sonra Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki yolunun da ben açık olacağını düşünüyorum. Eğer ki Galatasaray Frankfurt maçında mağlup olmayıp da orada da ki ilk 25-30 dakika orada da çok etkili bir oyun oynamıştı. O maçı da kazanmış olsaydı Galatasaray çok rahat bir şekilde en kötü ilk 16'da bu gruplardan sıralamada bitirip de daha bir rahat bir şekilde ilerleyebilirdi. Ama ben her şeye rağmen Galatasaray bugünkü maçı kazandıktan sonra Şampiyonlar Ligi'nde en kötü gruplardan çıkabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında dediğim gibi gerçekten bugün Liverpool Galatasaray'a karşı bir baskı kurdu ama öyle net ataklar bulamadı. Bu da gerçekten çok önemliydi. Ben şimdi mesela en korktuğum olay neydi Frankfurt maçına baz alırsak? Öyle bireysel hatalar olursa bu maç çok kötü bir duruma doğru da gidebilir diye ben düşünmüştüm ve gerçekten neredeyse sıfır hata oranıyla Galatasaray müthiş bir akşamı bitirmiş oldu ve bu özgüven ister istemez Beşiktaş'ın maçında da yansıyacağını ben düşünüyorum. Tabii ki de biraz yorgunluk olacak çünkü Galatasaray bugün çok enerji tüketti. Ama her şeye rağmen gerçekten uzun zaman sonra Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde şu anda dünyanın en iyi takımlarından birisine karşı böyle bir galibiyeti almak gerçekten ihtiyacımız olan bir durumda ve gerçekten çok kıymetli olduğunu ben düşünüyorum. Okan Buruk'a bir artı da eklemek istiyorum. Okan Buruk ne zaman böyle sıkıntılı bir sürecin içerisine girmiş olsa hep şapkadan tavşan çıkarabilme yeteneğine sahip bir teknik direktördü. Gerçekten hani Galatasaray'ın efsane bir futbolcusu olmasına rağmen teknik direktörlükte tırnağını kazıya kazıya buraya gelmesi, yani sıfırdan başlayıp da buraya gelmesi ne kadar önemliydi. Okan Buruk'tan daha efsane futbolcular vardı Galatasaray'ın içerisinde. Mesela George Hagi olsun falan ama onlar teknik direktörlükte Okan Buruk'un seviyesine çıkamamıştılar. Okan Buruk gerçekten bugünkü teknik direktörlük performansı Avrupa'da da ben dikkat çekeceğini düşünüyorum. Bakalım bundan sonraki süreçte Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu şekilde performans göstermeye devam edebilecek mi? Bu galibiyet ayrı bir özgüven daha Galatasaray'a katacağını ben şüphesiz olduğunu düşünüyorum ve Şampiyonlar Ligi'nde en kötü gruplardan çıkabileceğini ben düşünüyorum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.